Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Çağrı Doğru. Kendisi Frederik Patrick Parfüm'ün kurucusu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Allah iyilik versin. Tabii ki 36 yaşındayım. Ankara'da ikamet ediyorum. Şirketimizin merkezi de Ankara. Yaklaşık 20 yıldır bu parfüm serüveni içerisindeyiz. Harika hayallere sahibiz. Umarım dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Harikasınız. Biz de sizi tebrik ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Hı hı. Ha, teşekkür ederim, çok naziksiniz, sağ olun.
Rica ederiz, ne demek. Peki Çağrı Bey, biraz daha detaylandıracak olursak eğer, verdiğiniz hizmetler ve çalışmalarınızın detayları nelerdir?
Tabii şöyle, şu an iç pazarda yaklaşık 70 adet mağazamız var ve 8 ülkeye de ihracatımız söz konusu. Vermiş olduğumuz hizmetler parfüm, niş parfüm, reed difüzörler ve kolonya üretimi yapıyoruz.
Hı hı.
Bu işin üretim bandından perakende ve toptan ayağına kadar merkezimiz tarafından yönetiyoruz.
Harikasınız.
Hı hı.
Peki tam da bu noktada aslında siz A'dan Z'ye bütün aşamalarına hakim olarak değil mi piyasaya sunuyorsunuz ürünlerinizi?
Evet, doğru.
Peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Şöyle, bu işi sadece ticari olarak değil, bir aşk ile yaptığıma inanıyorum ve parfümörüm.
Hı hı.
Buradaki en büyük detay da zaten burada.
Hı hı.
Çıkarttığımız ürünlerin tamamının reçetesi bana ait oluyor.
Hı hı.
Hayal kurarak yapıyoruz. İşin en keyiflisi hayal ki zaten bu plana dönüşüyor.
Hı hı.
Doğru ürünleri doğru müşteriyle buluşturmaktır aslında. Tüm hayatımız boyunca da budur zaten.
Hı hı.
Bu şekilde süreci ilerletiyoruz.
Çok güzel. Peki her sene sizin de sezon dönemleriniz oluyor mu? Böyle yaz, kış.
Şöyle, bizim sektörümüzde aslında bu böyle değil.
Hı hı.
Hatta perakende de diğer sektörlerden ayıran en önemli özellik de bu.
Hı hı.
Mesela bugün bir tekstil markası olsanız işte yazlık sezon, ara geçişi ve kışlık sezon gibi ayrı parametreler devreye giriyor.
Hı hı.
Ama bizde raf ömrü ve bir sezona bağlılığımız yok. İnsanlar mutlu olduğu, hissettiği kokuları kullanıyorlar.
Hı hı.
Bize de düşen onlara doğru kokuları buluşturmak oluyor.
Harikasınız.
Hı hı.
Çünkü aslında bizler de yani tüketicilerde bu yazlık kışlık durumları oluyor genelde tercih ederken.
Hı hı.
Çünkü yazın daha fresh, daha hafif kokular tercih ederiz, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Kışın daha böyle ağır.
Daha yoğun kokular olabiliyor.
Evet.
Aslında şöyle burada da parfüm sizin vücut ısınızla alakalı bir durum.
Hı hı.
Hatta gün içerisinde bile kimyasını değiştirebiliyor.
Hı hı.
Mutlu oluyorsunuz, vücudunuzda mutluluk hormonu salgılanıyor. Parfümün kimyası değişiyor. Veya öfkeli oluyorsunuz, bu sefer parfüm daha farklı bir lezzetle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hani bunu yazlık kışlık olarak değil de gün içindeki ruh halinizle bile alakalı olabiliyor.
Hı hı. Hımm.
Önemli olan keyif aldığınız, mutlu hissettiğiniz ve nasıl kokmanız gerektiğiyle alakalı.
Hı hı.
İşte çekici bir parfüm arayabilirsiniz. Yoksa daha Naif bir koku arayabilirsiniz. Hani ne aradığınızla alakalı ona göre yüzlerce çeşidimiz var zaten.
Doğru, çok haklısınız.
Hı hı.
Bazen de aslında böyle referanslar doğrultusunda da ilerleyebiliyoruz, değil mi? Bir başkasında beğendiğimiz o kokuyu adını soruyoruz, nereden satın aldığını soruyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani fiyatlandırma kısmına kadar aslında eğer çok istiyorsak bunu kişiye danışıyoruz.
Hı hı.
Ama sonrasında kendimiz edindiğimizde aynı koku olmuyor.
Alamıyorsunuz. Doğrudur. Çünkü o parfüm o kişiye yakışıyor.
Evet.
Her parfüm her tende farklı kalır. Öncelikle bunu bence izleyicilerimizin unutmaması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle dışarıda kokladığımız kokular bize çok daha çekici geliyor.
Hı hı.
Çünkü kendi üzerimizdeki kokularımız bizde yarım saat sonra yeterliliğini kaybediyor. Yani bunu şöyle düşünün.
Evet.
Her gün tarhana çorbası içseniz onun bir lezzetini almazsınız.
Hı hı.
Her gün o parfümü sıktığınızda burun reseptörleriniz artık o ürünü hissetmiyor. Ve haliyle ürünün kalıcı olmadığını veya size yakışmadığını düşünüyorsunuz. Ama sizdeki koku da çevrenizde aynı etkide yayılıyordur ve çevrenizde de aslında aynı etkiyi alabiliyorsunuz. Ama bunu siz hissetmiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Genelde böyle oluyor.
Evet.
Hı hı.
Bazen çünkü mesela danıştıklarında veya sorduklarında yine az önce de bahsettiğim gibi yani bende şu anda o koku yok. Acaba hangisini sıkmıştım gibi de oluyor eğer alternatif ve çeşitler varsa elimizde.
Hı hı. Hı hı hı.
Bu sefer dediğiniz gibi karşı taraftan gelen tepkiye de şaşırılıyor. Çünkü biz ona bir herhalde alışkanlık süreci.
Değil mi? Hissetmiyorsunuz.
Evet.
Aynen öyle oluyor. Hı hı.
Mesela ya da o ürünü kullanıyorsak sürdürülebilirliğini istiyoruz. Çünkü onunla bağdaştık, benimsedik.
Hı hı.
Artık o imza kokumuz gibi oluyor aslında.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama bir sonraki mesela bitirdik, tükettik ve bir sonraki alışverişimizde sanki aynı hazzı aynı vermiyor gibi geliyor.
Hı hı. Lezzeti alamıyorsunuz gibi oluyor değil mi? Yok, sürekli tükettiğiniz için artık siz hissetmiyorsunuz bunu.
Hı hı. Evet.
Hatta eğer ki çevrenizdeki insanlar da aynıysa, onlar da o kokuya devamlı maruz kaldıysa onlar da hissetmemeye başlıyor.
Hı hı.
Bu noktada da acaba üründe mi bir değişiklik oldu, kalıcılığında mı değişiklik oldu gibi sorular oluyor.
Evet.
Hayır, böyle bir şey yok. Hani hiçbir marka kendi reçetesini daha farklı hale getirmez. Yani kimse kendi ayağına sıkmaz.
Çok doğru. Hı hı.
Buradaki nokta belirli bir süre aynı ürünü kullandıktan sonra muhakkak farklı bir kokuyla değiştirilmesini tavsiye ediyorum.
Hı.
Ben ki tekrar o kokuya döndüğünüzde o ilk günkü keyfi ve lezzeti alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Reseptörler yenileniyor, farklı bir koku hissediyorsunuz. Belki daha mutlu olacağınız bir havaya bile sokabiliyor sizi.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bir insanın minimum 3 tane farklı kokusunun olmasını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Biri kesinlikle imza kokusu dediğimiz sürekli kullandığı bir koku. Diğer iki kokuyu da gündelik olarak ruh haline göre değiştirebileceği kokular.
Hı hı.
Bu imza kokusu da belirli periyotlarda ara verilerek kullanıldığında gerçekten hala o sizin imza kokunuz olarak kalıyor.
Çok haklısınız.
Ama devamlı olarak tek bir koku üzerine sabit giderseniz çok uzun periyot olmadan o koku sizin imza kokunuz olmaktan çıkacaktır.
Evet. Önce kendimiz için, sonra da dediğiniz gibi etrafımızdaki kişiler için.
Kesinlikle. Ya zaten şöyle bir araştırma var. Dünyada böyle bir araştırma yapıldı. İnsanların bu parfüm tüketim alışkanlığıyla alakalı.
Hı hı.
Genelde bizler parfümü dışarıyı hoş kokmak adına kullanıyoruz.
Kendi benliğimizden daha çok dışarıya bu mutluluğu hissettirmek adına kullanıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla arayışlarımızla zihnimizi de buna göre yönetiyoruz. Aslında öncelikli olarak kendimiz için kullanmalıyız.
Hı hı.
Bize hoş gelen kokular inanın bizim hayatımıza ve sosyal hayatımıza o kadar ciddi etkisi var ki. Öncelikle mutluluk hormonu salgılıyoruz.
Hı hı.
Önce kendimizi düşünmeliyiz. Mutlu hissetmeliyiz. Mutlu hissedeceğimiz bir kokuyu kullanmalıyız. A markası, B markası hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Dünyanın en ucuz ürününü de alabilirsiniz. En pahalı ürünü de alabilirsiniz. Ama size yakıştığını hissettiğiniz, mutlu olduğunuzu hissettiğiniz bir ürünü kullandıktan sonra emin olun o koku çevrenizde de zaten oldukça hoş gidecektir.
Evet, çok doğru, çok haklısınız.
Hı hı, teşekkürler.
Bir de bu mesela genlerimiz var, evet.
Hı hı.
Bir de anatomimiz var. Ten rengimiz, değil mi?
Hı hı.
O bir sistem var aslında herkesin, insanız sonuçta.
Evet, doğru. Yani insan anatomisi muhteşem bir organizasyon.
Ama evet, doğruyu nasıl yakalayabiliriz bu noktada?
Şöyle inanın bunun yine ten rengiyle hiçbir alakası yok.
Hı hı.
Diyorum ya, bu tamamen hormonal ve vücut ısımızla alakalı bir durum.
Yani bu esmer, sarışın, kumral hiç farkı yok.
Hiç alakası yok onunla. Yani genelde şöyle bir ritüel vardır. İşte esmer tenli insanlarda daha tatlı, daha yoğun kokular hoş durur. Beyaz tenli insanlarımızda daha soft, daha çiçeksi kokular olur.
Hı hı.
Hiçbir alakası yok bunun.
Değil mi?
Tamamen vücut ısımızla alakalı. Hani vücudumuzun ham maddeyi doğru absorbe edip dışarıya vermesiyle alakalı olduğu için diyorum ya, hatta gün içinde bile kokularımız bir şey değiştirebiliyor.
Hı hı. Evet.
Farklı algılatabiliyoruz dışarıya.
Hı hı.
Bunu ancak deneye deneye bulabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde yine mutluluğu hissedeceğiniz ürünü zaten sıktığınızda alabiliyorsunuz. Evet, bu koku bana yakışır, ben bu kokuda keyif alabilirim dediğiniz koku hangi ten rengine sahip olursanız olun sizin için vazgeçilmez olması gerekir.
Hı. Fark etmiyor. Çok güzel. O kadar güzel anlattınız ve aydınlattınız ki bizi.
Hı hı. Evet, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Aslında doğru bildiğimiz yanlışlar çok fazla.
Hı hı.
İşte kulaktan dolma, çünkü teknik bilmiyoruz aslında.
Hı hı.
Bu yüzden de tabii ki ne söylenirse inanabiliyoruz. Ama mesela tercihlerimizde ve seçimlerimizde evet, hepimizin bir karakteristik yapısı var, değil mi?
Hı hı. Evet.
O kokuyu algılamamız, o duyularımızın işleyişi de aynı değil.
Hı hı.
Mesela duyma organımız da yüzdelere göre de değişebiliyor.
Hı hı.
Tabii ki o koku ve tat durumu da aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ama yönlendirmeler ve referanslar doğrultusunda bazen yanılabiliyoruz.
Hı hı.
Bu noktada da işte neden hani doğruyu bulamıyorum dediğimiz yerde danışma istiyoruz.
Hı hı.
Bu satıcılarımız tarafından, markalar tarafından.
Evet. İkna edilmeye ihtiyacımız var aslında orada.
Evet.
Oradaki satan arkadaşımızın müşterisini ikna ettiği zaman bu koku size çok yakışacak veya çevrenizde birçok kişi bu kokuyu soracak cümleleri aslında karşı tarafı tamamen etkileyen ve o noktada da o iknaya getiren cümleler.
Evet. Hı hı.
Ama bence burada da şöyle, hani bir marka sahibi olarak aslında bunu söylemem doğru değil. Bizler de tabii ki aynı tekniği uyguluyoruz. Müşterimizin burada kararı kendi veriyor olması lazım.
Hı hı.
Satıcı belki bunun stok yönetimine göre verecek tavsiyeyi veya ürün bilgisi zayıf ona göre verecek.
Hı hı. Hı hı.
Burada alıcı kişinin Burun hassasiyeti veya o anki ruh haliyle alakalı. Hani çalışan arkadaşımız ürünleri tabii ki birçok alternatif, birçok farklı koku ailesinden alternatifleri sunmalı.
Evet. Hı hı.
Ama nihai tüketici kendi kararını muhakkak kendisi veriyor olmalı. Ya bunu satıcının inisiyatifine bıraktığınızda aslında satıcının zevkine göre hareket ediyor oluyorsunuz.
Evet, çok doğru.
Burada daha çok kendinize yakışacak kokuları, alternatifleri deneyerek kendiniz daha rahat bulabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca bulamadığınız zaman o koku doğru değilse değişim şansınız olur, iade şansınız olur.
Hı hı.
Ya belirli bazı ham maddeler vardır. Bunlar dünyada artık çok kabul görmüş. İşte patchouli gibi, ambroksan gibi ham maddeler insanlar üzerine gerçekten çok ciddi keyif verdiği, mutluluk verdiği ispatlandı.
Hı hı. Hı hı.
Genelde de bu tarz ürünlere yönelmenizi de tavsiye ederim açıkçası.
Aslında o, şimdi yelpaze çok geniş değil mi?
Evet, çok.
Yani o ürün skalası, içerikler, ham maddeler, onların birleşimindeki oluşanlar, siz şimdi reçetelerimi kendim hazırlıyorum dediniz.
Binlerce ham madde var. Binlerce ham madde var. Hı hı. Evet, doğru.
Daha çok aslında sizin inisiyatifinizde teknik olarak baktığımız zaman orada sizin bilgi becerileriniz ve tecrübelerinize dayalı ürünler çıkıyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki sizin etkilendiğiniz bir durum var mı o birleşimlerde?
Şöyle çok oluyor. Hatta bazen böyle çok özel bir reçeteler çıkartıyorum.
Hı hı.
Sonra diyorum ki hayır, ben bunu kıyamam. Bunu satışa çıkartmamalıyım. Bu bana özel, daha secret kalmalı.
Hı hı.
Kendim kullanıyorum veya çok sevdiğim, kıramayacağım eşime, dostuma ve aileme <laughs> hediye ediyorum.
Hı hı.
Reçete tabii ki çok önemli. Dünyada on binlerce parfüm var.
Hı hı.
Yüz binlerce ham madde var. Burada herkes o kadar büyük bir yelpaze var ki dilediği kokuyu, istediği kokuyu bir şekilde ulaşabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bizde de şu an yaklaşık 350 çeşit ürünümüz var. Bunun 50 tanesi, 50 tane kadarı premium niş kokular.
Hı hı.
Bu kokular çok daha marjinal, çok daha spesifik kokular. Hani şöyle birinin çok beğendiği ama karşı taraftan çokça beğenilmeyecek tarzda çok uç kokular da üretiyoruz.
Hımm.
Ki ben çok seviyorum bu tarz kokuları.
Hı hı. Evet.
Daha karakteristik oluyor. İnsanın çok daha iyi yansıttığını düşünüyorum.
Evet.
Onun haricinde bir de ortam kokularımız var. Bunlar da evlerimizdeki huzuru, iş yerlerimizdeki aslında huzuru düşünerek çıkarttığımız ürünler.
Hı hı. Hı hı.
İşte baharlık kokular, böyle bahçe kokuları veya daha oryantal kokular, daha tatlı kokular. Bu tarz çalışmaları da yapıyoruz.
Çok doğru. Aslında o anki modumuzu da değiştiriyor dediğiniz gibi.
Hı hı.
O andaki ruh hâlimize göre, oradaki modumuza göre belki stresli bir çalışma ortamımız var, belki değil mi?
Doğru. Hı hı. Motivasyon kazandırıyor. Hı hı.
Evet, o anda o kokulardan destek alabiliriz aslında. Çok haklısınız.
Aynen öyle. İnanın kendi işimde ben de bunu yapıyorum, biliyor musunuz?
Hı hı.
Bazen biz ne kadar hani reçete de üretsek, üretici de olsak bir tarafımız da perakendeci.
Hı hı.
Ki benim en çok yorulduğum taraf bu perakende tarafı. Kendimi böyle yorgun ve mutsuz hissettiğimde direkt laboratuvara atıyorum ve koku kokluyorum. Ve inanın resetlenmiş gibi hissediyorum.
Harika.
Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Sizlere de tavsiye ederim.
Hı hı.
Mutsuz olduğunuzda veya huzursuz olduğunuzda beğendiğiniz bir kokuyu alın, havaya sıkın veya ortam kokusu koklayın veya bileklerinize sıkın.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir 5 dakika böyle bir meditasyon yapın. İnanın çok etkisi olacaktır.
Evet. Çok teşekkürler gerçekten.
Rica ederim, ne demek.
Yani, biz mesela daha çok tütsülere yöneliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ne bileyim bir ritüeller yapmak isteriz orada bildiğimiz kadarıyla veya işte, atalarımızdan gelen bazı otların hani şifalandırdığını o kokularla.
Hı hı. Hı hı.
Aslında hepsi birbirine bağlantılı. Yine kokularla şifalanmak aslında o anda.
Kesinlikle öyle. Doğru. Şöyle bir dikkat edin. Mesela Alzheimer hastalarının en son yetkinliği kaybettiği organı kokudur. İsimler unutulur, hafıza gider ama en son unutulacak şeydir koku.
Hı hı.
Çocuklar için de böyle bir bilimsel bir ispat oldu.
Hı hı.
Anne kokusu diye bir gerçek var.
Evet.
Anne kokusu anne karnında başlar.
Hı hı.
Ve bize öyle bir yetkinlik bahşedilmiş ki bu büyük bir mucizedir.
Evet. Evet.
En son yetkinliğimizi kaybedeceğimiz organımız burnumuz.
Hı hı.
Koku hassasiyetimiz. Aslında çok da önemi var olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok haklısınız.
Hı hı.
Baktığımız zaman, yani detaylandırdığımız zaman aslında çok çok da uç noktalara gidebiliyoruz bu noktada.
Hı hı. Evet, doğru.
Ben tekrar sohbetimize ve sektörünüze tabii ki alanınıza geri dönecek olursak.
Hı hı. Bir anda konu farklı yerlere doğru gitti.
Evet, çünkü insan kapılıyor aslında, kapılıyoruz.
<laughs> Şimdi şamanizme başlayacağız. <laughs> Evet.
Çünkü bilmiyoruz. Çok basit gibi görüyoruz. Yani bir parfüm şişesi bizi cezbedebilir, değil mi?
Hı hı.
Rengi cezbedebilir.
Hı hı.
Oradaki işte dediğiniz gibi satış ve pazarlamacının aynen.
Boyası, baskısı veya aynen öyle.
Her şey bizi cezbedebilir ama onun kalıcılığı bizde bıraktığı iz ve etrafımızdan gelen tepkilerin bize olan motivasyonu.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepsi aslında konuşulmaya değer ve doğru bildiğimiz yanlışları aydınlatmak için aslında detaylandırmak çok çok güzel oldu burada.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? <chuckles>
Peki biraz da geleceğe dair konuşacak olursak eğer hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Hı hı. Hemen çok net söyleyeyim. Dünya markası olmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Bunun da bir anlamı var. Biz 5 yıllık bir firmayız. Şu an iç pazarda dediğim gibi 70 mağazamız var. Pandemiye rağmen iyi bir büyüme oranımız var ve bunun da sebebi iyi ürünleri üretiyor olmamız. Hayalimiz dünyanın her yerinde Frederik Patrick markasının aynı mağaza konseptiyle yayılmasını arzu ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun da bir anlamı var. Anlamı da şu şekilde. Daha çok arkadaşımızla bir arada olacağız. Daha çok çalışanımız olacak.
Hı hı.
Daha mutlu çalışanlar olacak. Daha ekonomik ve daha sosyal özgürlükteki şartlarda çalıştırıyor olmayı hayal ediyoruz. Bununla ilgili de birçok projemiz var.
Hı hı.
İnşallah iyi bir fabrika hayal ediyoruz. Bu fabrikada içerisinde olimpik havuz olacak, aquaparklar olacak ve burada kimsesiz çocukların yüzme dersi alacağı bir tesis inşa edeceğiz.
Çok güzel. Hı hı.
İçerisinde otel olacak. Ankara soğuktur kışı.
Hı hı.
Barınma imkanı olmayan vatandaşlarımızın özgürce gelip ücretsiz bir şekilde konaklayabileceği bir otel konseptini de içerisine alacak komplike bir tesis hayal ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya kısacası topluma fayda sağlamak için, ülkemize fayda sağlamak için ve böyle de bir elimizde iyi bir iş tanımı varken bunu neden bütün dünyaya yaymayalım diye ekip arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Şu an 250 kişiyiz şirketimizin bünyesinde.
Hı hı.
Hayalimiz binler, daha sonra on binler, o noktalara gelebilmeyi planlıyoruz. Hem hayal hem plan.
Harikasınız. Harikasınız. Umarım en kısa vadede amaçlarınıza ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hı hı.
Aslında siz ticaretinizi yaparken bir anlamda, evet, hayatımızı idame ettirebilmemiz için zaten o maddiyat gerekli, o zamanın bedeli, o olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Alma verme dengesinde bunu yaşamalıyız. Ama siz aynı zamanda sosyal sorumluluk projesi olarak da içerisine meç edip geleceğe dair kurduğunuz planlarda hem ülkemiz için dediğiniz gibi hem de dünya için aslında çok çok örnek olacak bir davranış sergiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben tebrik ediyorum sizi ve teşekkür ediyorum kendi adıma.
Ay, rica ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Umarım o günler geldiğinde de tekrar böyle bir söyleşi yapma fırsatı buluruz sizinle.
Hı hı. Evet. Konuşmuştuk oldu deriz.
Evet, inşallah o günler de gelecek.
<chuckles> İnşallah.
En kısa vadede olması dileğimle size.
İnşallah.
Peki kimler bu mesleği yapabilirler? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Bu çok zor bir soru.
Hı hı.
Öncelikle inanan ve başarılı olmayı arzulayan arkadaşlarımıza tavsiyelerde bulunmak isterim.
Hı hı.
Bununla alakalı da öncelikle hayal kurmalarını tavsiye ederim. Aslında biliyorsunuz hayal demek bir planlama demektir.
Hı hı.
Zihnimiz bize kurabileceğimiz hayallerle sınırlandırır.
Hı hı.
Bir hayali kurabiliyorsak onu doğru bir aksiyon planıyla gerçekleştirebilmek tamamen bizim elimizde olandır. Aslında baktığımızda dünyada birçok şey aslında hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Mesele burada bilenle uygulayan arasında değişiyor. Bilmek yalnızca yeterli değil. Bildiğimiz gerçekleri, doğruları doğru şekilde uygulayabilirsek zaten o zaman başarıya ulaşabiliriz. Burada tabii ki koku hassasiyeti olan, bununla ilgili ham madde bilgisi olan arkadaşların tabii ki bu mesleğe girmesini çok isteriz.
Hı hı.
Ve bununla ilgili bu arada danışmanlık hizmetleri de veriyorum ben. Yeni giren sektöre arkadaşlarımıza ne tarz ürünler çıkartması gerektiğini ve marketingi nasıl planlaması gerektiği noktasında da bir danışman, ücretsiz bir danışmanlık hizmetimiz var.
A, çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Ya burada aslında mesela yalnızca bizim kendi sektörümüz de değil. Ülkemizde yeni genç arkadaşlarımızın ne yapmaları gerektiğini daha erken yaşlarda planlayıp hayal edip uygulama noktasında da bir aksiyon planı oluşturulması lazım.
Hı hı.
Maalesef şu an zor şartlardan geçiyoruz, zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte daha önceki büyüklerimizin deneyimlerinden çok daha farklı deneyimlere sahip olmamız gerekiyor. Çünkü oyunun kuralları değişti.
Hı hı.
Tüm parametreler değişti. Bu noktada bizim elimize düşen daha çok çalışmak, daha doğru planlama yapmak ve en önemlisi artık dünya çok küçük.
Hı hı.
Dünya çok daha ulaşılabilir.
Evet.
Dünyaya mal edebileceğimiz ürünleri ortaya çıkartıyor olmamız gerekir. Yani bu tarz planlamalar yapılmalı.
Hı hı.
Hani bölgesel veya yöresel, bölgesel veya ülkesel olarak değil, daha global düşünülmeli. Bunu daha önce yapanlar işte 5 tane kolu, 5 tane ayağı yok.
Hı hı.
Yalnızca iyi bir sistemleri var, doğru planlamaları var.
Hı hı.
Bunun için önce iyi bir motivasyona ihtiyacımız var. Kendimizi doğru motive etmeliyiz. Keyif aldığımız bir işi yapmalıyız. Mutlu olacağımız ortamlarda bulunmalıyız ve iyi bir planlama yapmalıyız diye düşünüyorum.
Evet. Ve bu noktada sizden de tabii ki destek alarak bu planlamalar doğrultusunda, değil mi, o işleyişi sağlayabilirler.
Hı hı. Tabii ki her zaman.
Peki Çağrı Bey, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir fırsat verdiğiniz için de tanıştığıma da ayrıca çok memnun oldum.
Rica ederim.
Ne zaman dilerseniz gelebilirim, sorun yok.
Biz de aynı şekilde. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Gerçekten dediğim gibi doğru bildiğimiz yanlışlar konusunda bizi aydınlattığınız için, doğru bilgileri verdiğiniz için ve buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
En kısa vadede umuyorum ki her şey gönlünüzce olur.
Aa, çok naziksiniz, eksik olmayın, sağ olun.
Çok da keyifli ilerliyordu sohbetimiz ama programımızın sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Evet, olsun, sorun yok. Hı hı.
Seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Tekrar aynı cümle olacak ama hayal kurmalarını isterim. Ve o hayalleri doğrultusunda doğru planlamaları yapmalarını isterim. Hepimiz mutlu olalım. Harika bir ülkede yaşıyoruz. Öncelikle bunun kıymetini bilelim. Mutluluklar ve sevgiler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Çağrı Doğru bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.